Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin 190. bölümünde izleyicileri derinden etkileyen anlardan biri, Holofira'nın Müslüman olması ve Nilüfer Hatun adıyla anılmaya başlaması sahnesi oldu. Bu olay, sadece Holofira'nın kişisel dönüşümünü değil, aynı zamanda Kayı Obası için umut dolu bir başlangıcı simgeliyor. İzleyiciler, Holofira'nın bu kararını ve değişimini büyük bir coşkuyla karşılayarak, onun hikayesinin nasıl şekilleneceği merakla bekliyor. Dizinin bu bölümünde, dışarıda genel durumun iyi görünmesine rağmen, Kayı Obası içindeki gerilim artmakta. Masada toplanmış çocukların neşesi, hemen ardından gelen kaotik gelişmelerle yerini endişeye bırakıyor. Osman Bey'in cephelerinde yaşanan tehditler, tüm aileyi etkileyen zor bir zaman diliminde olduklarını ortaya koyuyor. Bu çatışmaların gölgesinde, Halime Hatun'un yaşadığı içsel çatışmalar ve aile dinamikleri de büyük bir önem taşıyor. Fatma Hatun'un Halime'ye yönelik sert eleştirileri, izleyicilerin dikkatini çekiyor. Halime'nin, kardeşlerinin düşmanı olan Kuçar tarafından kullanılan bir tuzağın parçası olduğu ortaya çıkarken, Begüm Hatun'un Halime'yi Kuçar'a sunmayı planladığı bir durum ortaya çıkıyor. Bu durum, Halime'nin Kayı boyunun ona karşı olan tutumunu kabul etmek zorunda kalmasına yol açıyor. Savaşın getirdiği kayıpların ve geçmişte yapılan hataların affedilmesi gerektiği vurgulanıyor. Dizinin önemli karakterlerinden Sofya, Halime'yi bir saldırıdan korurken ağır yaralanıyor. Ancak, bu yaralanma büyük bir hikayeye dönüşerek, Sofya'nın karakterinin derinliğini gözler önüne seriyor. Sofya'nın Bala Hatun'a yönelttiği, "Sen onu istemeseydin yaşıyor olacaktı" sözleri, geçmişin izlerini yeniden gün yüzüne çıkarıyor. Halime'nin hayatının dönüm noktasında yaptığı uçurumdan atlayış ise, Kayı Obası'nın içindeki bağları derinden sarsarak büyük bir acı yaratıyor. Bu bölümde Alaaddin ve Gonca'nın Kuçar'ın elinde can pazarında olması, izleyicilerin tüylerini diken diken ediyor. Alaaddin'in, Olcaytu'nun kızını Sofya öldürdü İtirafı, tüm dengeleri alt üst ediyor. Aynı zamanda Gonca'nın ölümle burun buruna geldiği anlar, Orhan Bey'in hızlı bir şekilde yola çıkışını zamanla yarış haline getiriyor. Tüm bu gelişmeler Kayı Obası için büyük bir risk taşıyor. Osman Bey, düşmanlarının kurduğu kirli ittifakları aşmak adına var gücüyle savaşıyor. Claudius ve Kuçar'ın Bursa'ya yönelik tehditleri, Osman için ciddi bir tehlike oluşturuyor. Sofya'nın Osman'a uzattığı anlaşma elinin altında gizli bir bedel bulunduğu ise, Osman Bey'in karşısındaki düşmanlarını daha da tehlikeli hale getiriyor. Holofira'nın Müslüman oluşu, Kayı Obası'na umut getiriyor. Ancak bu umut, düşmanların soteleriyle sarsılıyor. Osman Bey, tüm bu gelişmeler karşısında düşmanlarına karşı intikam ateşiyle yanıyor. Her adımda bir tuzağın içine çekilmeye çalışılan Kayı Obası, kayıplarla ve acılarla yoğrulmuş ruhlarıyla, zafere giden yolda mücadele etmeye kararlı. Sonuç olarak, Kuruluş Osman'ın 190. bölümü, izleyicilere bir dizi duygusal ve aksiyon dolu anlar sunarak önemli gelişmelerle dolu bir bölümü geride bırakmış durumda.
Gelişmelerin nasıl şekilleneceği ve karakterlerin geleceği, izleyicilerin merakla beklediği bir diğer önemli detay olmayı sürdürüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.